Uyumuşum.
Faryalı. Bu arkadaşlar bir şeyler söylüyorlar ama.
Hayırdır?
Buraya işletme yetkinizin iptalini bildirmek için geldik.
Anlamadım.
Bir hafta içinde işletme belgesi olan mesul müdür atamanız gerekmekte. Aksi halde oteliniz mühürlenir.
Aa, nasıl yani?
Sen dalga mı geçiyorsun koçum?
Abi beni tanımadın mı? Yusuf ben. Mazılı.
Ha Mazılı Yusuf. Ne haber koçum?
Abi iş ciddi. Cahit Akasan şikayet etmiş. Encümenden onayladı. Buradaki müşterileri onun otelinden almışsın.
Ne? Sen buraya gelen insanları onun otelinden mi getirdin?
Kocanın çaldıklarını geri getirdim.
Ya sen nasıl saplantılı bir adamsın ya? Bu işlerin böyle olmayacağını anlamadın mı? Of.
Ya bir de seninle uğraşamam.
Bir hafta abi. Bir haftaya yine geliriz.
Ya durun bir dakika. Şimdi biz buna başvurursak ne zaman çıkar bu belge?
Vallahi ona emniyet bakıyor. Şu an sezon. 2 aydan önce zor.
İyi de biz ne yapacağız peki?
Ya ben niye böyle bir şey yapayım? Lütfen ama Su, kırıyorsun beni.
Kelebekle çalışmamı istemiyordun.
Oha. Yani kelebekle çalışma diye gidip mekan sahibini mi bulacağım? Kızım ben Bodrum'da evi zor buluyorum. Kim uyduruyor bunları? O kelebek değil mi?
Öf, saçma sapan konuşma Cenk ya. Bu iş kim yaptı onu söyle bana.
Sence de çok açık değil mi?
Uzay?
Cenk yapmıştır.
Yalan söyleme bana Uzay.
Ya yemin ettim kızım, uğraşmıyorum ben artık Ateş'le. Benim derdim sensin. Sen ne dersen onu yapıyorum.
Uzay, bu işte senin parmağın varsa bir daha yüzümü göremezsin.
Cenk diyorum, kıskançlıktan yapmıştır. Başka kim yapacak? Ama sen sakın Su'ya söyleme. Sonra ayrılırlar falan, sebebi biz oluruz. Ben çok üzülürüm.
Ateş para kazanmasın diye yapmıştır Uzay.
Bak Cenk, bu işte parmağın varsa ve ben bunu öğrenirsem bir daha yüzüne bakmam senin.
Niye yalan söyleyeyim Su?
Söylersen biter. Yani her şeyi kabul ederim. Ama bana yalan söyleyen birine sevgilim diyemem.
Ne? Kaç para? Yok artık Kerim, ben nasıl vereyim o kadar maaşı? Sezonda bu otel o kadar para kazanmıyor. Tamam kapa. Bulacağım, bulacağım. Bulacağım, birini bulacağım.
Boş konuşuyorsun Faryalı. Nereden bulacaksın?
Ya boşta bir tane adam buldun, o da dünyanın parasını istiyor işte.
Aa yeter ama sizde ya. Niye adamın üzerine gidiyorsunuz? Ne yapacaktı ha? Cahit'in çaldığını geri almadı mı? Elini kavuşturup bekleyecek miydi?
Tipik Faryalı. Zorla adam mı getirilir otele ya?
Bulacağız birini işte. Tamam.
Ya meraklı değilsen gelmeseydin. Hem seni çağıran olmadı buraya.
Oo, bir sakin olun ama ya.
Ne oldunuz be? Cenaze mi kalktı?
Bu da mı senin işin lan?
Ama yeter Faryalı. Hem gitmişsin eşkıyalık yapmışsın hem hala konuşuyorsun.
Ne sırıtıyorsun?
Ne oldu be? Hakikaten anlamadım.
Senin otel işletme belgen hala duruyor mu?
Duruyor. Ne oldu ki?
Mesul müdürlük yapabiliyorsun yani.
E yani. Ne oldu, ne oldu?
Ne yazdın tam?
Ne yazacağım ya? Acun Haydar Beş Dilirgı koy işte.
Ne ters konuşuyorsun sen ya?
Öf, dursana şurada ineceğim ben. Allah Allah.
Her altı sevgilin yiyor, bana trip atıyorsun. Bana mı yetiyor herkesin gücü?
Cenk yapmadı ya. Bir daha söyleyeyim mi? Yapmadı Cenk.
Ben <laughs> mı uyduruyorum?
Jilet gibi oldu vallahi.
Canımız çıktı.
Daha dur kızım, ne yaptın? Sen bunun üzerine iki kazanda reçel kaynatırsın daha.
Sen beni Elif bacının kanısı belledin herhalde. Kızım ben yoruluyorum.
Harbiden büyük lafmış ama. Elif bacanın kahvesi. Gelsene bir buraya gel.
Ne var?
Gel bir gel. İş var iş, gel. Baksana şuraya ya. Gel gel.
Ne var?
Bak.
Ay Ateş! Ne yapıyorsun?
Elif bacının kahvesi geliyor.
Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Alamadım. Ne? Evet.
Havuz çocuğuyum ben. Havuz çocuğu değilim.
Nerede o? Faryalı.
Ne haliniz varsa görün deyip gitti.
Klasik. Geçen hafta beni toplantıdan kovanlar işleri düştüğünde ortadan kayboluyorlar.
Buraya Faryalı'yı konuşmak için mi geldik?
Vekil olarak seni mi bıraktı?
Neyse ne. 3'te 2 tamam dedi zaten.
Aynı 3'te 2 geçen beni toplantıdan sepetlemişti. Değil mi Gözde Hanım?
Mecbur kaldığımız için tamam diyorum. Otelde onca müşteri var, sokağa atacak değiliz herhalde.
Kaybedenlerin klasik cevabı. Hep bir şeylere mecbur kalırlar.
Tamam uzatmayalım. Bu kadar teferruat ne oluyor zaten anlamıyorum ki. Otelin yeni müdürüsün. Evrakı gereken yerlere veririz, biz de bu dertten kurtuluruz.
Yok, o kadar basit değil. O gün husumeti madem Gözde Hanım başlattı, bitirmek de ona düşer. Ben zor gününüzde yanınızdayım. Daha nazik olmanızı tercih ederim. Bence bir özrü hak ediyorum, değil mi?
Özür dilerim. Oldu mu?
Oldu. İlişkilerimizi nezaket çerçevesinde sürdürelim, değil mi ama?